Takipçim kadar işmaretle çöp topluyorum ikinci. Bütün halamın motoruyla sahile geldim. Şöyle bir etrafa baktım, her yer kirlenmiş. İş başa düştü, eldivenimi taktım, ya koyuldum. Bugün babam da bana yardım etti. Sahile doğru hızlı bir şekilde yürüdük. Oradaki işmaretle çöpleri topladım. Sonra da kocaman bir kutu buldum. Ben de daha çok çöp toplayabiliriz dedim. Sahilde Emir diye seslendi. Ben de baktım benim takipçilerimmiş. Çöplerin hepsini topladım. Sahilde beyaz bir minnak kedi gördüm. Ben korktum, babam sevmemi söyledi. Aç olduğunu hissettim, ona ot verdim. Ama kediler ot yemez mi? Sonra başka bir kediye su verdik. Topladığımız çöpleri çöpe attık. Yine bir başarı pozumu verdim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.